Nevşehir Atatürk Bulvarı'nda maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi. Nevşehir Atatürk Bulvarı'nda saat on dört otuz civarında iki araç birbirine çarptı. Edinilen bilgilere göre seyir halindeki araç ani fren yapınca arkadan gelen araç ise kontrolü sağlayamayıp öndeki araca çarptı. Meydana gelen trafik kazasında can kaybının olmaması sevindirirken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Her iki taraf uzlaşma yoluna gitme kararı aldı. Çarşı merkezde meydana gelen trafik kazasında trafiğin aksamaması adına araçlar yoldan kaldırıldı.
Yok yok ama.